Ye, yeah, ye, yeah, ye. Yeah. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım no. Baba çal bizi çal Çol. Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal tarçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan yes. Para verme lan Şarkılara var Ceryan yine gidik o güzel bahçe kerbela Kerbela Yeah, tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan. lan Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Boz. Dursun şeker gibi şokola marmelat marmelat Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı Boz. ama akalım Go. Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine Üstüme Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır yes. Tipim havalı Ateş. Bu gecede hızlı Takılmacalı okay. Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Açıl adamım Konuşulur repileri geri Geri. Kelimenin sana geri verir Belineli baba gibi serin Kanım. Bu gece de bana geliverin Canım. Bakın bana geliverin bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin oh, Sıcak oldu dedi gibi nelin so Spotu da açar emin mi? Oh, Eski okul dedi adım Mihriban Mihriban Seviyorum hem nesili minibar var Türkçe rapte yeni nesil biri var sus, sus. Dedi büyük olsun seviyorum minimal bir Dedim helal sana bu kız nasıl bir kibar çıkaracağız bu iş meselesi itibar Değil. Ki çalacağız kuku eselesi iltifat Ars. Dedi kaydet beni sms'e gir bir bak Ars. Dedim bak can paso bana sar can Yok ya kardeşime dedim kurtar beni berk can Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı buz. ama akalım Go. Arabaya bindim bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı Takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam Açıl adamım